Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'nın Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs için görevlendirdiği geçici özel danışmanı Jane Hoy Lute'la görüştü. Yaklaşık 1,5 saat süren görüşme sonrasında açıklama yapılmadı. Liderlerin 25 Kasım'da Berlin'de gerçekleştireceği üçlü görüşme öncesinde hazırlık çalışması için dün adaya gelen Lute, bugün akşam üzeri Rum Yönetim Başkanı Nikos Anastasiadis'le bir araya gelecek. Lute Anastasiadis görüşmesi saat 18.30'da olacak. Lute'un pazar akşamı adadan ayrılması bekleniyor. Kıbrıs Türk Seyahat Acenteleri Birliği 31. Genel Kurulu yapıldı. Genel Kurula Başbakan Ersin Tatar, Turizm ve Çevre Bakanı Ünal Üstel, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faiz Sucuoğlu, sektör temsilcileri ve davetliler katıldı. Kıbrıs Türk Sanayi Odası Konferans Salonu'nda düzenlenen Genel Kurul'un açılış konuşmasını KITSAB Başkanı Erkan Kilim yaptı.
Bu 31. olağan genel kurulumuz gerçekten diğerlerinden farklı bir genel kurul. Benim devletimizin başındakiler, Başbakanımız, Sayın Bakanlarımızın burada olması beni gerçekten çok sevindirdi. Devletimizi yanımızda hissetmek bizleri daha da güçlü kılmaktadır.
Kıbrıs Türk Otelciler Birliği Başkanı Dimar Çağıner de konuşma yaptı. Sektördeki örgütlerin koordineli çalışmamasını eleştirdi.
Doğru bir şekilde çalışmayan yönetim kurulları, özellikle bunu KITSAB için söylüyorum, içerisinde bir ferdi olarak hatasıyla, sevabıyla, her şeyde üzerime kendi payımı olan da alma kaydıyla söylüyorum. Olmadığı zaman, tam dört dörtlük bir acenteciler birliği olmadığı zaman ne oluyor? Diğer bacakta Otelciler Birliği ile birlikte koordine edip turizm politikasının oluşmasına istediğimiz katkıyı koyamıyoruz. Hükümetler üzerinde istediğimiz etkiyi yapamıyoruz. Dolayısıyla bir yerden başlanacaksa bunun bir milat olup Acenteciler Birliği kendi içerisindeki yönetim kurulunu, başkanlık sisteminin olan bir sisteme geçmesini tavsiye dileklerimi getirmek istiyorum. Çünkü güçsüz bir KITSAB'la bu turizmin devam etmesi, turizm politikanın oluşturulması mümkün değildir. Çünkü biz birlikte olmadığımız sürece, birlikte çalışmadığımız sürece başarılı olma şansımız yok. Ve sadece söylemlerde turizmden gelen 1 milyar dolar turizm lokomotif sektördür diye sembolik kelimeler kullanırız. İçini dolduramayız.
Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Ahmet Savaşan da Dimar Çağıner'in söylediklerine katıldığını ancak kendisinin bu alanda daha farklı bir mesajı olduğunu belirtti.
Bugün yıllardır arkadaşlar bilhassa bu genel kurullarda yıllardır en fazla Acenteler Birliği'nin başını çektiği ve en az onun kadar da Otelciler Birliği'nin tekrar ettiği ve talep ettiği bir konu var. O da nedir? Turizmin devlet politikası olması nakaratı.
Buradan Sayın Başbakanımıza, Turizm Bakanımıza ve Çevre Bakanımıza ben sizler adına teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ilk defa Cumhuriyet tarihinde Acenteler Birliği ve Otelciler Birliği ile bütün sektörün talebi olan bu devlet politikası olması konusunda bir Bakanlar Kurulu'na resmen bunu geçirmiş ve 2020 yılında da turizm devlet politikası olarak sürdürülebilir bir yapıya nasıl kavuşabileceği yönünde adım atma kararlarını göstermiştir. Dolayısıyla ben Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı olarak da acente 20 yıl acenteciliğe hizmet vermiş bir arkadaşınız olarak da sizler adına Başbakan başta olmak üzere bütün bakanlara teşekkür ediyorum.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faiz Sucuoğlu da turizmle ülkeye 1 milyar üzerinde katkı sağlandığını söyleyerek bunun halka hissettirilemediğini belirtti.
Biz lokomotif sektör olduğunu ve işte 1 milyarın üzerinde bir katkı sağladığını bir türlü geniş tabana yansıtamıyoruz. Yani burada kendimiz konuşuyoruz, kendimiz buna inanıyoruz, böyledir de ama o farkındalığı, yani turizmin ağırlığını ve turizmin o lokomotif sektörün esasında en önemli oyuncusu olduğunu bir türlü tabana, halka şey yapamıyoruz, yayamıyoruz. Yani halkı da çok doğrusu hissettiremiyoruz.
Turizm ve Çevre Bakanı Ünal Üstel de seyahat acentelerinin her geçen gün kötüye gittiğini ifade ederek ülkede 135 civarında acente olduğunu ancak bunlardan sadece 20'sinin aktif olduğunu söyledi.
Geldiğimiz noktada seyahat acentelerin her geçen gün eridiğinin gözlemlediğini görüyoruz. Yaklaşık 135 civarında seyahat acentemiz var. Ama aktif olarak orta yerde zannediyorum 20'yi geçmiyor. Tabii bunun sebebi bilgisayar çağının gelmesiyle seyahat acentelerimizde büyük bir gerileme olmuştur. Çünkü uçak şirketlerindeki değişkenlik, onlara yansımaktaki zorlukları, başka sektörlerdeki değişkenlik, dolayısıyla sıkıntılar her geçen gün büyüyor. Ülkemizde her platformda söylerken 1 milyon 200 bin turiste ulaştık. Bunun payı sizlersiniz. Sizlerin sayesinde bu sayıya ulaştık.
Ama bunlara ulaşırken de hükümetin özellikle yine Ulusal Birlik Partisi döneminde birinci dönemde uyguladığımız teşvik programıyla bu sayının ve bu rakamların yükseldiği ve bu cari bütçelerdeki açığın büyük bir kısmının kapatıldığını gördük.
Üstel'in konuşması uzayınca salonda bekleyen bir temsilci gerildi.
O da çıkacak konuşsun. Uzatacak, uzatacak ama biz genel kurumumuzu tamamlayıp gidip ekmek beklemizi artık ekmek, efendim,
Sizin hemen endişeniz olmasın lütfen. Endişeniz olmasın.
ekmek beklemizin peşinde koşmak zorundayız.
Evet. Endişeniz olmasın.
Gerçekleri ne zaman paylaşacak? Sektör temsilcileri.
Paylaşılacak yer var Sayın
Bu üzücü diyaloğun ardından kürsüye gelen Başbakan Ersin Tatar esprili bir üslupla yanıt verdi.
Başkan, değerli arkadaşlar, biz de zannettik başbakan olarak geldik, bakanlarımızla birlikte sevinecektir. Meğer sevinmeyenler de varmış. Neyse. Bu da demokrasinin güzelliği. Seni seviyorum. Thank you very much. Seni seviyorum.
Tatar konuşmasına şöyle devam etti.
Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yücelterek, altyapımızı güçlendirerek, yollarımızı, elektriğimizi, iletişimimizi her türlü turiste de ziyaretçiye de imkan sağlamak üzere ve burayı bir cazibe merkezi yapma noktasındaki çalışmalarımızı sürdüreceğimizi ve geçenlerde söylediğim bir söz vardı. Milliyet Gazetesi'nde manşet oldu. Burayı bir marka yapma yönünde çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğimizi bir kez daha paylaşıyorum.